Yasin Çiftçi ben. 1995 doğumluyum, Şanlıurfa. Çift Mağara Restoran Kafe işletmecisiyim. Yani yıllardır bu işin içerisindeyiz zaten. Gerek babadan gerek dededen bu işin içerisinde büyüdük zaten. Onun haricinde yani burayı 20-25 yıldır işletiyoruz zaten. İlk sahipleriyiz. Burayı işletmeden önce Çift Mağara genelde tinercilerin, onun haricinde kimsenin uğramadığı, insanların buradan mahalleden eve çıkarken bayağı bir korktuğu bir yerdi. Sonradan keşfettik burayı. Turizme kazandırmaya çalıştık. Bazı ödüller aldık tabii. Hepimiz çok endişeliydik zaten. Sonuçta doğuda, yani Urfa olarak konuşuyoruz. İlk defa yaşadığımız bir şeydi. Daha öncekiler oluyordu ama bu kadar büyük değildi haliyle. Deprem anında hepimiz çok korktuk haliyle. İlk defa yaşadığımız bir şeydi. Sabahı herkes, insanlar dışarıdaydı. Hava çok soğuktu. Zaten ertesi günü, bir evvelsi günü kar yağmıştı. Şanlıurfa'da, Adıyaman'da, Hatay'da büyük bir yıkıntı oldu ama bizim bu Urfa olarak da yakınlarını kaybeden insanlar oldu. Yakın arkadaşlarımdan birini de kaybettik biz zaten. Dışarıda insanların çadırlarda ya da parkta, benim bir yakınım var mesela. Ailesiyle arabası yok, haliyle maddi durumu çok yeterli değil. Parkta battaniyelere sığınmış iki çocuk, eşi ve kendisi olmak üzere ısınmaya çalışıyorlardı ateş yakıp. O geceyi hiç unutamıyorum görünce. Ben onları bizzat dışarıda gördüm zaten. Yani arabamızı aldık. Yani hava çok soğuktu. Çocukları ısıtma çabası çok ayrıydı bir babanın zaten. Yani bir baba için çok zordur, insan için daha zordur. Yani o ebeveynler için çok zor bir durum yani. Diğer günü insanlar panikle dışarı çıkınca hali hazırda bizim iki tane işletmemiz var. İkisinin de kapılarını insanlara açtık. Çorba vermeye başladık. İnsanlar burada, sonuçta mağara burası. Yazın serin, kışın sıcak oluyor. İnsanları biz burada ağırladık. İnsanlar depremden korkusunu biraz daha yenene kadar en azından burada misafir edebilme şansımız oldu.
Biz işletme olarak, Çift Mağara ailesi olarak bu şekilde kendimizce gerek insanlara yemek yaptırıp dağıtarak, gerek burada ağırlayarak bir şekilde insanların endişesini gidermeye, o anki psikolojisini biraz daha olsun düzeltmeye çalıştık yani. Kendimiz gerek belediyelerin, gerek üst kurumdaki insanların yardımlarıyla bir şekilde ayakta durmaya çalıştık yani. Zaten ciddi anlamda bu şehirde insanlar korkup kaçmaya başladı. Haliyle turizm çok etkilendi. Biliyorsunuz İslam turizm kenti ilan edildi Şanlıurfa 2023 yılında. Haliyle bu deprem, sel, bu gibi doğal afetleri yaşayınca biz finansal olarak bayağı bir sıkıntıya girdik. Bence en önemli şey İslam kentleri, 57 İslam kentleri bir araya geldi, Turizm Bakanları. İslam kenti turizmi olarak 2023 yılı Şanlıurfa seçildi. Yani biz bunu istiyoruz ki kendi memleketimizde billboardlarda görelim. Gerek sosyal medyada, diğer platformlarda aynı şekilde. Yani bunun bir yayılmasını istiyoruz öncelikle. Çünkü kendi halkımız bile İslam kenti merkezi olduğumuzu bilmiyor bu yıl. Bu çok önemli bir şeydi. İnsanların özellikle deprem ve selden sonra doğu tarafına, deprem bölgelerine daha az talepte bulunduğunu fark ediyoruz. Geçmiş yıllardaki işlerimiz şu anki işlerimizle kıyaslayınca zaten pandeminin de etkisi olmuştur illaki. Ama şu an deprem bölgesi ve sel, kötü bir sel yaşandığı için yani bunun ekonomik olarak biz iş yeri sahipleri olarak etkisini çok görüyoruz maalesef ki. Ve bunlar için yetkililerden daha fazla maddi ve manevi anlamda bizleri desteklemelerini istiyoruz. Şanlıurfa'yı desteklemelerini istiyoruz. Şanlıurfa'yı ön plana çıkarmalarını istiyoruz. Özellikle Balıkgöl, bu civarları canlandırmalarını istiyoruz.